Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine bilimsel radyestezide farklı bir konuyu işleyeceğiz arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Tabii bazı arkadaşlarımızın özellikle Aksaray'dan Mehmet Özışık'tı galiba yanılmıyorsam. Madenlerle ilgili bir takım sorunlar yaşadığını, aslında arkadaşlar madenlerle ilgili bütün arkadaşların sorunu var. Neden sorunu var? Eksik bilgi sorunu var. Radyesteziyi, bilimsel radyestezi bu yüzden vardır arkadaşlar. Radyesteziyi iyi anlamak veya onunla bir sonuca gidebilmek için mutlak surette elinizde bilimsel bir takım verilerin olması mecburdur. Siz ne kadar bilgiliyseniz radyestezideki başarınız o kadar yüksektir. Dolayısıyla burada yok çubuk madene gidiyor, yok şuna gidiyor, yok buna gidiyor. Evet gider. Hatta arkadaşlar yanlış anlamayın. Ben sadece bilimsel radyesteziyi anlatmak istiyorum. Kişi ve kurumlardan bahsetmek istemiyorum. Ama buna rağmen zaman zaman atıfta bulunanlar oluyor. Kuyruğuna basmış sıçan gibi. Ben özellikle hiç kişi ve kurumdan bahsetmiyorum ama bazılarının sanki kuyruğuna basmışsınız gibi viyak viyak ediyorlar. Onlara da aldırış etmiyorum tabii ki. Eğer gerçekten biliyorlarsa bilgilerini anlatsınlar, değil mi? Bilginizi anlatın. Zaten eğer bilgiliyseniz insanlar sizi takdir ederler. Ama boş boş konuşarak ne bizim vaktimizi çalın ne de kendi vaktinizi boş yerde harcayın. Yani gerek yok buna. Şimdi çubuk alana Hatemi Şerrin duası bedava. Yani altın bulan duayı bedavaya satan arkadaş. Altını dua mı bulacak, çubuk mu bulacak? Ve çok affedersiniz, bunların peşinden koyun sürüsü gibi giden insanlar var. O koyun sürüsü gibi giden insanlar atıfta bulunuyor. <laughs> Tabii ki yine tabii isim belirtmiyoruz.
Belki bazen koyunlara da yazık olacak. Şimdi konumuza girelim arkadaşlar. Şimdi benim sistemim burada görüyorsunuz. Benim sistemim yerde duruyor. Kullanan arkadaşlarımız var. Alınmış sonuçlar var. Ya da kullanan arkadaşlarımın memnuniyetleri var. Yani sağ olsunlar. Bilimsel radyestezide bizim yanımızda durmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama ben hiçbir arkadaşıma sistemle ilgili abartılı sözler yazmayın diyorum. Bütün arkadaşlarıma. Eksiği varsa yazın, eksiklerimizi giderelim diyorum. İstişareler ediyoruz. Ha güzel sonuçlar alınıyor arkadaşlar. Belki şu an bize sizin istediğiniz videolar atamıyoruz. Yani var elimizde videolar. Çok özelden WhatsApp'tan görüştüğümüz bir takım arkadaşlara atabiliyoruz. Mesela şimdi bize yeni katılan İzmir'den Yücel Bey de takip edecektir akşam. Kendi görüşleriyle ilgili bilgilerini mutlaka yazacaktır. Biz amacımız bilimsel radyesteziyi tanıtmaktır. Biz çubuk tüccarı değiliz. Bilimsel radyestezi, evet, bazılar diyor ilk defa mı çıktı? Evet, bilimsel radyestezi dünyada bir ilktir. Ha, siz kabul etmeseniz yine ilktir. İddialarımızı deneyin. İddialarımıza bizim haklılığımızı görmezseniz o zaman eleştiri yapabilirsiniz. Önce eleştiri yapmak için haklı olmanız gerekiyor. Şimdi yine Mersin'de ikamet eden mesela 1-2 saatlik bir sohbet edebildik. O kadar zamanımız vardı. Mehmet Şahin arkadaşımla. Kendisi bu konuda bayağı tecrübeler yaşamış biri. Eminim ki onun da çok büyük bilgi anlamında fikirleri, katılımları olacaktır. Kamerayı niye kapatıyorsun oğlum? Evet. Tamam. Kamera açık yani. Heh. Şimdi Mehmet Şahin de izleyecektir. 2 saatlik istişaremizde ben bu özel bilgiyi ona verdim. Hatta ilk defa bu bilgiyi Ağrı'dan İbrahim Ulaş'a verdim. Çünkü İbrahim Ulaş'ın bizim sistemi alabilecek ekonomik gücü yok o arkadaşımızın. Bazı sıkıntıları vardı. İnşallah o da durumunu düzeltir. Ama biz yine de ona bir takım özel bilgiler verdik ve istifade etti arkadaşımız. Şimdi tabii ki Bunu herkese anlatırken biz aslında konunun doğru anlaşılması için bir sıralama dahilinde gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi neyi öğrendiniz? Dalga boyu öğrendiniz. İşte iletkenlerin özgül ağırlığına bağlı olan iletkenlik katsayısını öğrendiniz. Dalga boylarını öğrendiniz. Artı ve eksinin hangi anlama geldiğini, sıfırın gücünü öğrendiniz. Yani arkadaşlar belli bir sıralama olmazsa bilgide de toparlayıcı olamayız. Yani doğru anlaşılmaz. Şimdi hemen konuya geçelim yine. Tabii ki bu arada Antalya'dan Ali Sönmez arkadaşımız aramıza katıldı kendisi. İnşallah iyi şeyler olacak gibi. Çünkü kendisi gayretli bir insan. En azından Yücel Bey de öyle. Olaya bilimsel açıdan yaklaşılıyor. O benim hoşuma gidiyor. İnanç, kişinin inancı vicdanıdır arkadaşlar. Vicdanınız varsa hangi inançtan olduğunuz çok önemli değil. Ama vicdanınız yoksa zaten herhangi bir dinden olmanız da gerekmiyor. Şimdi minerallerin bakın hem iddia ediyorum. İddiadır bu, bir iddiadır. Aksini iddia edecek baba yiğiti bekliyorum. Ama iftira ederek değil, bilim ışığında, bilimle. Beni bilimsel olarak beni alt edenin elini öperim. Sıkıntı yok. El öpülmesi gerekiyorsa öperim. Ağzım kirlenmez. Şimdi arkadaşlar geçen burada yine bir dibeği gösterdik. Aslında bir daha gösterelim. Burada iri ufaklı dibekler var. Bakın şöyle. Hatta emin olun ki şurası ot dolu ama bu da dibek. Ben eminim ondan. Şurada var bakın. Şurası. Yani yapılmış. Ama arkadaşlar bakın. Ya belki cam şişeli bir mezarı vardır. Yani hepsinde değerli element olacak diye bir kaydı yok. <coughs> Şimdi geçen yine bu noktadan biz tuttuğumuzda bu sarı çubuklarımız nereye verdi? Hatta bir arkadaş da anlayamamış. Şimdi ben tekrar video izlemesini söyledim. Şimdi evet o işarete göre diyelim ki sıradan şimdi bu sarıyla geldik. Ben şimdi anlatacağımı anlatayım. Şu noktaya geldik. Bakın yine bu noktada madensi bir bölge var ve sarı çubuklar bu noktayı veriyor. Şimdi ben bunu hemen koyacağım ki niye biliyor musunuz arkadaşlar?
Bir de krom çubuklarla bakalım. Bu da krom. Bir de krom çubuklarla bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz pirinç çubuklarla aynı yere gittik. Bir de kromlarla bakıyoruz. Bakın. Aynı yeri kromlarla veriyor. Gideyim. Hatta gidelim. Belki bir adım öteyi verecek. Belki. Evet, gidelim. Emin olun aynı noktayı veriyor. Yani sarıyla krom değişik metaller olmasına rağmen burada bir şey yok. Bizim sistem vermiyor. Daha önce denedik burayı, biliyorsunuz. Peki bunlar veriyor. Şimdi ekonomik anlamda sıkıntılı arkadaşlar tabii ki biz sistem yollayamıyoruz. Zaten ekonomik anlamdayı bırakın. Biz herkese zaten yollayamıyoruz yani. Kendi sistemimizi. Buna rağmen bir sahada ölçüm yapmak isteyen arkadaşlar. Evet. Şimdi bilimsel radyestezi niçin bilimsel radyestezidir? Bugüne kadar bunu söylemiş bir tane daha insan ben hatırlamıyorum. Varsa bu konuda bilgisi olan varsa vardır mutlaka. Ama genelin bu bilgiden haberi yoksa bilinmiyor demektir. Biz onu anlatacağız. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben yine aynı şeye krom çubuklarımı tuttum. Oraya yön veriyor. Bakın ayaklarıma bakın. Bunu birebir Mehmet Şahin kardeşimizle denedik. Yani bunu. Daha önce İbrahim, ben bu bilgiyi daha önce İbrahim Ulaş'a verdim. Var benzeri bazı arkadaşlarım var, hatırladım, verdim ama şu an isimler çok önemli değil. Şimdi bakın. Tekrar tutuyoruz. Veriyor ya arkadaşlar. Şimdi ayağımızı 50 santim arayla açıyoruz. 50 santim. Yani yarım metre. Bakın ne oluyor arkadaşlar. Vermiyor. Vermez. Birebir deneyin. İşte bu şekilde madenden kurtulursunuz. Mineralden kurtulursunuz. Ama arkadaşlar biz bu sistemi niye yaptık? Bu sistem reel merkeze gidemedikten sonra siz, yani bunu elemiş olmak sizi sonuca götürmüyor. Sadece eliyorsunuz. Nedir? Boş kazmaktan kurtuluyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Şimdi bakın. Ayağımı, iki ayağımı açıyorum. Bunu iletkenlerin Enerji alanlarını, alt limitlerini ve üst limitlerini anlattık daha önceki videolarımızda. Bu aslında birazcık onunla ve metallerin, elementlerin dalga boylarıyla ilgili bir şey bu. Şimdi bakın tekrar tutuyorum. Vermiyor. Ha deneyin. Şimdi şizofreniye bağlamaya gerek yok. Şizofrenik vaka hakikaten çok vahim bir seviyede. Tekrar ayağımızı yan yana koyduğumuzda bakın arkadaşlar. Veriyor. Aynısını sarı çubukla da yapalım. Bakın. Hatta Mehmet Şahin'de çok güzel bir maden vardı. Çok harika veriyordu çubuklar. Biz bu yöntemle onu elimize ettik. Mehmet Şahin kardeşimiz de zaten kanalımıza girip mutlaka bununla ilgili görüşlerini yazacaktır. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar, aynı şekilde yine pirinç çubuklarla bakıyoruz. Bakın bu da vermez. Görüyor musunuz? Vermez. Peki tekrar ayağımı yakınlaştırayım. Verir. Hatta deneyin arkadaşlar. Aynı nokta üzerine gidelim. Kısa bir vakit daha alacağım. Evet. Şimdi böyle bakın. Verdi. Burayı veriyor değil mi arkadaşlar? Bakın. Şöyle bakarsanız bakın. Böyle veriyor değil mi? Yine ayağımı açıyorum bakın. Yani 50 santim açıyorum. Eğer burada bir gerçekten metal kütle olsa verir arkadaşlar. Biraz daha daraltıyorum. Bakın yine vermez. Yani 40 ile 50 santim aralıkta ayağınızı açtığınız zaman bu tip maden ve minerallerden hangi sistemi kullanırsanız kullanın, alan taramalar da dahil, onlar alan tarama değil, yalan tarama. Aksini iddia edecek baba yiğiti bekliyorum. Ya şimdi çok farklı isimde var. Ben kişi ve isim ve marka konuşmuyorum. Yalan tarama diyorum ama o yalan taramada bile bunu yapın. Bakın ne oluyor. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlar.